Hepinize merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar N F S üç ile birlikteyim arkadaşlar. Bakın hatta şöyle göstereyim size. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Ekran fotoğrafımız. Hadi bakalım. Bas. Evet arkadaşlar, şu an hızlı bir şekilde gidiyoruz. Hatta bakın siz de şöyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar şu an şu an yani birinciyiz. Şöyle hızlıca gidersek. Yavaş. Ah vurdum neyse. Hop hop. Tamam. Güzel. Yavaş gidelim. Aa Allah. Yine vurdurtturuyorum arabayı. Yavaş git. Ha, tamam şimdi hızlanabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Yavaşça kaydıralım. Kaydır yavaşça, tamam. Şimdi yine hızlıca gidelim ve ve bir daha kaydıralım. Tamam. Şimdi şimdi arkadaşlar hızlı gidebiliriz. Şuradan şöyle bas. Yavaş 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 vuracağım. Ah vurdum. Devam devam devam. Hadi. Arkadaşlar şu an birinciyim. Hızlı gidersek hiçbir yere vurmayacağım. Ama yavaş gidiyoruz ki. Vurma oralara vurma. Yavaş. Ah vurdum. Hadi. Evet arkadaşlar şimdilik en öndeyim herhalde arkadaşlar. Öyle gözüküyor şeyde. Haritada bakın siz de. Şöyle göstereyim haritayı. Öndeyim arkadaşlar. En öndeyim herhalde. Evet. Şimdi, şimdi o zaman hızlı gitmenin zamanı geldi. Yavaş yavaş vuracağım. Vurdum. Az daha hızlı. Tamam. O zaman şimdi buradan gidebiliriz. Hadi bayım Emre, bas gaza.
Arkadaşlar e, daha fazla böyle videolar için aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şuradan yavaşça gidersek tamam. Şimdi şimdi hız, hızlıca gidebiliriz. Şuradan şöyle. Tamam. Bas yavaş yavaş vuracaksın arkadan. Ah, kötü vurdum. Allah, ne yaptım ne yaptım? Bas bas, ne yaptın? Emre bas, tamam. Arkadaşlar şu an kesin birinci oldum ve oyun bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar, şimdi geri geldim. Gördüğünüz gibi bu da bizim ana sayfamız. Arkadaşlar videom bu kadardı. Yani bu kadardı. Videomu umarım beğenmişsinizdir ve güzel bir video olmuştur. Neyse arkadaşlar. Şimdilik görüşmek dileğiyle, görüşürüz. Bay bay.